Güvenli ve konforlu bir sürüş sağlamak için aracın sürüş sistemlerinin tasarımında çeşitli cihazlar kullanılır. Bunlardan biri lastiklerin araca takılma açısını ayarlamak için kullanılan tekerlek düzen ayarıdır. Şimdi düz ileri sürüşte ve viraj dönerken aracın performansı üzerinde büyük bir etkisi olan lastiklere ve tekerlek düzen ayarına yakından bakalım. Bir otomobil çeşitli durumlara uygun şekilde tepki verebilmelidir. Düz bir yolda dengeli bir sürüş yapabilmeli, virajları akıcı şekilde dönebilmeli ve viraj aldıktan sonra düz gidişe güvenli ve etkin bir şekilde geri dönebilmelidir. Bu yüzden istenen etkiyi elde etmek için tekerlekler belirli açılarda otomobilin gövdesine sabitlenirler. Bu açıların kombinasyonuna tekerlek düzen ayarı adı verilir. Ön tekerlek düzeni 5 faktörden oluşur. Kamber, kaster, direksiyon ekseni eğimi, toe açısı ve dönme yarıçapı. Şimdi bir model kullanarak her bir faktörün rolünü inceleyelim. Araca önden baktığınız zaman tekerleklerin üst kısımları dışa veya içe doğru eğimli şekilde sabitlendiğini görürsünüz. Buna kamber adı verilir ve lastik merkez ekseni ile dikey ekseni arasındaki eğimin derecesi cinsinden ölçülür. Tekerleğin üst kısmı dışa doğru eğimli olduğu zaman buna pozitif kamber adı verilir. İçe doğru eğimli olduğu zaman da negatif kamber olarak adlandırılır. Kamber sıfır olduğu zaman aks mili üzerine gelen yük, lastiğin merkez ekseni ile mil ekseninin kesiştiği noktaya uygulanır. Tekerleğe pozitif bir açı vermek, yükün milin iç tarafına uygulanmasına neden olur ki bu da aks milini ve direksiyon mafsalını bükebilecek kuvveti azaltır. Yoldan gelen dikey yük F, milin eksenine dikey F1 kuvvetine ve milin eksenine paralel F2 kuvvetine ayrılır. F2 tekerleği içe doğru iterek tekerleğin milden dışarı kaymasını önlemeye yardımcı olur.
Bazı süspansiyon sistemlerinde akslardaki yük tekerleklerin üst kısmının içe doğru kapanmasına neden olur. Bu yüzden tekerleklere pozitif kamber vermek bunu önler. Genellikle bu sebeplerden dolayı çoğu araçta pozitif kamber kullanılır. Ancak son zamanlarda süspansiyon performansı gibi konularda meydana gelen ilerlemeler pozitif kambere olan ihtiyacı azaltmış ve geniş lastiklerin kullanılması sıfır veya negatif kamber kullanılmasını standart hale getirmiştir. Şimdi negatif kamberin rolüne bir bakalım. Basit bir deneyi inceleyelim. Lastiği jantın üzerine diker ve iterseniz lastik düz bir çizgide ileri doğru yuvarlanır. Şimdi lastiği eğimli bir şekilde, başka bir deyişle kamberle yuvarlayalım. Sizin de gördüğünüz gibi lastik eğilme yönüne doğru döner. Buna kamber itmesi denir. Araç ileri doğru seyrederken lastiklerin çekiş kuvvetini doğrudan yol yüzeyine aktarması, yol yüzeyiyle doğru açılarda temas etmesi önemlidir. Diğer taraftan araç virajdan dönerken dış taraftaki tekerlekler pozitif bir kamber edinmeye yatkındır. Bu durum özellikle bağımsız süspansiyonlarda doğrudur. Çünkü merkez kaç kuvveti yükün dışa doğru kaymasına neden olur. Bu meydana geldiğinde merkez kaç kuvveti yüzünden kavisin dışındaki lastiklere ağır bir yük uygulanır. Bundan sonra daha önceki deneyden de gördüğünüz gibi kamber itmesi kavisin aksi yönündeki dış lastikler üzerinde oluşarak viraj dönme performansını azaltır. Bu yüzden tekerleklere negatif kamber vermenin amacı, viraj alırken bile lastiklerin yol yüzeyini düzgün şekilde kavramasını sağlayarak viraj alma performansını geliştirmektir. Kaster yan taraftan bakıldığında direksiyon ekseninin eğilme açısını ifade eder ve dikey eksenden açıyla gösterilir. Geriye doğru eğilme pozitif kaster olarak adlandırılır. Ancak çok az araç negatif kaster kullanır. Pozitif kaster için direksiyon ekseni merkez hattının yerle kesiştiği nokta, lastiğin yol yüzeyiyle temas ettiği merkezden daha ileridedir. Bu ikisi arasındaki mesafeye kaster izi adı verilir.
Şimdi el arabasının sadece bir tekerleğini kullanarak kaster ve kaster izinin rolünü inceleyelim. Bildiğiniz gibi bu tür kasterle sabitlenmiş bir el arabasını ittiğiniz zaman el arabası itilen yönde düz bir şekilde hareket eder. Bu durumda direksiyon ekseni eğimli değildir. Ancak tekerleğin yola temas ettiği merkez, direksiyon ekseninin arkasında kaldığı için kaster izi meydana gelir. Bu şekil, daireyle belirtilen tekerleğin yol yüzeyine temas alanı üzerindeki bileşik kuvveti gösterir. Tekerleğin yol yüzeyine temas alanının merkezindeki lastik sürtünmesi, iz miktarı tarafından ileri hareket ettirme kuvvetine karşı etki yapar. Bu da ileri düz sürerken denge sağlar. Bu ilke bir otomobile uygulandığı zaman sol ve sağ ön tekerlekler bağlı olduğu için iki tekerlek aynı anda göz önünde bulundurulmalıdır. Bu deneyde model dik durur ve tekerlekler dönmemeleri için sabitlenmiştir. Sürtünmeye eşit ağırlıklar eklenmiştir. Önce kaster açısı sıfırdır. Direksiyon simidini çevirin. Gördüğünüz gibi direksiyon çevrildikten sonra tekerlekler dışa çevrildikleri konumda kalır. Direksiyon simidi düz ileri konumdan sola çevrildiği zaman sağ tekerlek üzerindeki moment orijinal düz ileri konumuna geri çekilir. Sol tekerlek üzerinde etki yapan ters ama eşit miktarda moment bu kuvveti dengeler ve tekerlekler oldukları yerde kalır. Şimdi bir kaster açısı verilmiştir. Şimdi tekerleği daha önce olduğu gibi sola çevirelim. Gördüğünüz gibi sol ve sağ tekerlekler otomatik olarak orijinal düz ileri konumlarına geri döner. Bu şekil kaster uygulandığı için direksiyon ekseni uzantısının kaster izi miktarı kadar ileri doğru yerle kesiştiği A ve A üssü noktalarını gösterir.
Direksiyon simidi çevrildiği zaman kavisin dış tarafındaki tekerlek üzerine etki eden moment büyükken, kavisin iç tarafındaki tekerlek üzerine etki eden moment küçüktür. Sonuç olarak aksı bu momentlerin dengede olduğu düz ileri konuma geri döndürmek için bir kuvvet uygulanır. Bu kuvvet düz ileri sürüş kararlılığını sağlar. Bu düz ileri sürüş kararlılığı kaster izi tarafından yaratılır. Pozitif kaster aynı zamanda kaster açısının kendisi yüzünden de düz ileri sürüş kararlılığıyla sonuçlanır. Bunun nedeni bir model kullanarak açıklanabilir. Kaster açısı olmadan direksiyon simidi çevrilirse, tekerlekler bir düzlem yüzeyinde çevrildiği için hiçbir tekerlekte geri toplama kuvveti oluşmaz. Diğer taraftan kaster açısında direksiyon simidi çevrildiği zaman kavisin iç tarafındaki tekerlekte bir krikoyla kaldırma torku yaratılır, bu da otomobil gövdesini yükseltir. Çevirdikten sonra direksiyon simidini serbest bırakırsanız, otomobilin ağırlığı tekerlek toplama kuvveti uygular ve direksiyon simidi sol ve sağ tekerleklerdeki momentlerin dengede olduğu düz ileri konumuna geri döner. Buraya kadar gördüğümüz gibi pozitif kaster ve kaster izi viraj döndükten sonra düz ileri sürüş dengesine ve tekerleklerin toplamasına katkıda bulunur. Direksiyon ekseni eğimi otomobilin ön tarafından bakıldığında direksiyon ekseni ve dikey eksen arasındaki açıdır. Buna aynı zamanda Kingpin açısı da denir. Direksiyon ekseninin yerle ve tekerlek merkez ekseninin yerle kesişme noktası arasındaki mesafeye kaçıklık veya offset adı verilir. Varsayalım direksiyon ekseni dikeydir ve kamber sıfırdır. Bu durumda kaçıklık büyüktür. Bu yüzden tekerleklerin yönü değiştiği zaman araç geniş bir yayda döner. Tekerleklerin dönmesiyle yaratılan büyük sürtünme yüzünden direksiyonu çevirmek için daha fazla efor gereklidir. Diğer taraftan direksiyon ekseni eğilirse ve kaçıklık azaltılırsa tekerlekler daha küçük bir alanda dönebilir. Bu da direksiyonu çevirmek için gereken eforu azaltır. Böylece direksiyon ekseninin bir görevi direksiyon simidinin döndürülmesini kolaylaştırmaktır. Tekerlekler yol yüzeyindeki bozukluklardan kaynaklanan sarsıntılara maruz kaldığında veya tekerleklere frenleme kuvveti uygulandığında kaçıklığın yarıçapıyla bir moment yaratılır. Bu kuvvetin direksiyon üzerindeki olumsuz etkisi kaçıklığı küçük yaparak azaltılabilir.
Ayrıca bir direksiyon ekseni eğimi olduğunda viraj dönerken tekerlek otomobil gövdesini yükseltir. Bu şekilde de daha önce açıklandığı gibi kasterin tekerlek toplama kuvveti etkisini geometrik olarak arttırır. Bu şekilde direksiyon ekseni eğimi aynı zamanda daha fazla doğrusal kararlılık dengesine de katkıda bulunur.